<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Muhammet Talha, La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum. Muhammed
Ya abla hem la ilahe illallah desin işte çocuk. Hem de oyun oynasın. Olmaz mı yani? <laughs> Popkek popkek. Ya bir şey söyleyeyim mi? Tam Mehmet'le ben ya. Yemin Muhammet Talha ve annesi. Yemin ediyorum Mehmet'le benim günlük bir sohbetimiz ya. Gerçekten öyle bak. Nerede benim Muhammet Talha?
Oğlum. Muhammet Talha, Muhammet Talha, hangi? Muhammet Talha, Muhammet Talha, Muhammet Talha.
Abicim beni bırak!
Muhammet Talha.
Ya Muhammet Talha zaaf, zaafım var benim. <laughs> Bu çocuk sürekli ecel sorularına mı tabi tutuluyor? Evet.
La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum. Muhammet Talha, La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum.
Ya.
Muhammet Talha, La ilahe illallah mı diyelim?
<laughs> Ya inanılmaz ya. Bir tane daha şey var. Bir al beni koyuyor abla Muhammed Talha'nın önüne. <laughs> Muhammed Talha. Ya birisi şey yazmış ya, Muhammed Talha cenneti garanti falan, ben ölüyorum yani. En güldüğüm bu aralar en güldüğüm şey Muhammed Talha <laughs> gerçekten. Muhammed Talha bir saat diye video var ya. Bak şimdi.
Muhammet Talha.
Hazır mısınız? Hayal kırıklığı. Bak şimdi annesi nasıl hayal kırıklığı yaşıyor izle. Ay.
Muhammet Talha. Bak sana ne getirdim. Hangi birini alacaksın? Biri para. Paranı mı seçtin? Niye?
<laughs> Öleceğim. Of. Ay Allah'ım.
Muhammed
Mehmet de. Ay. Mehmet'imle sürekli böyle gezesim geliyor ya gerçekten. Mehmet'ten he. <laughs> Öf. <laughs> Helal bankacılık böyle doğdu. Öf. Sürekli öfleyesim geliyor. Kadın avukatın paylaştığı video olay mı oldu? Nedenmiş? Ne yaptı ki kadın avukat? Ay. Geyini izledik izledik Solhan Barkın. Geç kaldın eğer şey yaptıysan. <clears throat> Sayende yine iyi güldük, eğlendik. İşte internete